Değerli LGS öğrencilerimiz, fıtır sadakası ile ilgili güzel bir soru çözelim hemen. Öncelikle fıtır sadakası hakkında bilinmesi gereken bilgileri hemen söyleyeyim. İslam'ın yardımlaşmaya, paylaşmaya ve dayanışmaya verdiği değeri, önemi, ihtimamı gösteren yardımlaşma türlerinden bir tanesi de fıtır sadakasıdır. Diğer bir ismi de fitredir. Fıtır sadakası Ramazan bayramına kadar verilmesi gerekir ve ailedeki kişi sayısı kadar miktar çarpılır. Ve bunun miktarını her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ilan edilir. Mesela diyelim ki Diyanet İşleri Başkanlığı 50 TL olarak belirlemiş olsun. Ailede 4 kişi var ise bir kimsenin vermesi gereken fitre miktarı 200 TL'dir arkadaşlar. Ve fıtır sadakasının hükmü vaciptir. Yardımlaşma türleri içerisinden farz olan tek bir yardımlaşma türü vardır, o da zekattır. Tek bir vacip olan yardımlaşma türü vardır, o da fitredir. Sadaka, infak, sadaka-i cariye, vakıf, bunlar ise sünnet ibadetlerdir. Şimdi sorumuza gelelim. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi yanlıştır? 1. Fıtır sadakası olarak verilecek sadakanın miktarı veren kişinin bir günlük yemek masrafı kadardır. Bir doğru arkadaşlar. Bir günlük sabah ve akşam bir günlük yemek miktarı ne kadarsa aslında o kadar da verilmesiyle bu sorumluluk kişiden kalkar. Bundan daha azı olamaz. Çünkü bu azlık karşı tarafa bir fayda sağlamaz. 2. Bu sadaka verilebilecek durumda olanlara verilir. Bu sadaka verilebilecek durumlarda olanlara verilir. Şimdi arkadaşlar, zekatın verileceği kimselere fıtır sadakası verilir. Yani Kur'an-ı Kerim'in Tövbe suresinin 60. ayetinde zekatın kendisine verileceği 8 gruptan bahsedilirdi. Bu gruplara fıtır sadakası verilir. 3. Fitre verirken akrabaları, yakın komşuları, ihtiyacı olduğunu bildiğimiz kimseleri öncelememiz doğru olur. Bu hem fitre için geçerlidir, hem zekat için geçerlidir, hem de tüm yardımlaşma konularında geçerlidir. Eğer yakın akrabamız, komşumuz muhtaç, ihtiyaç durumunda ise öncelikli olarak yakınlık derecesi ilk sırada olanlara yardım etmek daha önemlidir. 4. Fitre miktarının üst sınırı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. Arkadaşlar, soru kalıbında çeldirici bir nokta var. Fitre miktarının üst sınırı demiş. Hayır arkadaşlar, fitre miktarının alt sınırı her yıl Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından belirlenir. Dedim ya, mesela bu yıl hadi sallıyorum 80 TL belirlenmiş olsun. Bu belirlenen 80 TL onun alt, yani asgari, yani minimum sınırıdır. Ve bunu sen daha fazlasını elbette verebilirsin. Bunun işte 80 TL belirlendi diye 90 TL veremem diyemezsin. Zekatta da böyle. Zekat 1 bölü 40'ını veriyoruz arkadaşlar. 40.000 TL varsa sen 1000 TL zekat olarak verirsin. Ben şimdi 1500 TL zekat veremem mi? Tabii ki verebilirsin. Bu en alt kısmıdır. 40'ta biri. Daha fazlasını elbette verebilirsin sevgili arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olmalı.